Kaç mevsim kırlara çıkıp çiçekler topladık mezarlar için. Belki ürküttük tarla kuşlarını, belki kurdu kuşu ürküttük ama aşkı ürkütmedik hiç. Hala koynumda resmi ve hala sımsıcak durur anılar. Sımsıcak ve biraz boynu bükük. Ne varsa yaşanmış ve paylaşılmış yasak bir kitap gibi durmaktadır ve firari bir sevda gibi. Şimdi duvarda resmi. Ey ömrünü destan gibi yürüyenler! Yaşayan kimdir gerçekte? Ölen kim? Yaşarken bile tükenenler mi? Yılgın yılgın düşenler mi? Yoksa çekilip tarihin burçlarına bayrak bayrak ölümsüzleşenler mi?